Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Akbey'in bir alan kavgası var burada. Yine şura Akbey'in alanı. Buraya girmek isteyen bir haydut var. Geçirmez gençler. Ha, asla geçirmez ki mahveder. O yüzden haydut hemen alıyoruz. Hadi oğlum hadi. Kavga bitti. Allah, arkadan da bu gelmiş lan. Oğlum hayvan ikiye tak da alıyor yalnız. Bir dakika gençler, şimdi şunu da ayıralım. Çok kötü dalıyor çünkü. Hadi. Bana da saldırıyor gençler artık. Şunu alayım ben. Şimdi şunun başı bayağı aksiyonlu oldu ya. Tamam hadi gel. Gel hadi. Böyle gösterelim Akbey'imizi. Şura full onun alana gençler. Geçirmez. Hiçbir horozu geçirmez. Bana da böyle bir artistik taslıyor gibi oluyor da. Vurmuyor. Elimde horoz varken vuruyor gençler. Burada iki delimiz var. Şöyle haydutu göstereyim. İyileştiler bu arada. İyileştiler, kendilerine geldiler. Bir hafta sürmedi. Yeniden saldırmaya başladılar. Ligorine'nin şeyi bu. Özelliği bu. Ne kadar dayak yerse yesin saldır. Şimdi haydut tutayım bakın. Görüyorsunuz, göğsünü mahvetmiş. Yine saldırıyor. Eşek sıpaları. Burada durun. Şimdi bunlar beni takip ediyor durmadan. Şimdi burada kim var? Boyka'yla Efe var. Aynı alanı paylaşıyorlar. Sıkıntı, Efe döver Boyka'yı. Atakslarımız, Brahmamız, Ligori'miz. Şöyle göstereyim. Aha Efe. Gelecek bizi karşılamaya şimdi. Gel Efe. Gel oğlum, neredesin? Herkes seni çok özledi. Herkes seni çok özledi oğlum. Eşek sıpası. Gösterelim Efe'miz de aslan parçasıdır. <laughs> O atakslar var. Bu arada arkadaşlar Boyka ataksları bırakmıyor. Aha. Şöyle göstereyim. Efe de burada aslan parçası geziyor. Efe oğlum. Aha bak Sussex'i eşlemeye çalışıyor. Ama beni bırak, bak bak tavuğunu eşlemeye çalışıyor. <laughs> İhtiyar ya. Şöyle göstereyim, mahmuzları da kırıldı arkadaşlar. Kendi kırmış kendiliğinden. Yani mahmuzlarını kestiren arkadaşlarım oluyor. Mahmuzlarını ben hani müdahale yapmadan doğal olarak kendi kırmasını istediğim için bırakıyorum. Çünkü bir zaman sonra horozların kendi kırıyor onları.
Doğal hayatına bırakıyorum. Bir de hani sürüde yaşadıkları için o mahmuzlar onların daha güçlü olmasını sağlıyor. Mesela mahmuzları kırdıktan sonra Efe gücünü yitirdi. Çünkü o ayaklarıyla vurduğu için böyle doğal döngü var. O yüzden hani bozmak istemedim. Böyle dursun. Ya iki dili de kıracaktır mahmuzlarını. Zamanı geldiğinde tabii. Bu da Brahmamız. Bu arada arkadaşlar müjdeyi de vereyim. Bir tane Brahmamız gurk oldu. 3-4 gündür yatıyor. Daha yeni açtım. Biraz dolaştı. Şey banyosu yaptı işte, toprak banyosu falan yaptı bitlerini dökmek için. Bu da yine iki dedim. Şimdi onun yanına gidelim. Bu arada Akbey buraya gelmiş gençler. Hadi gidelim. Ana burada bir tane daha taks yatmış. Bu grup değil tabi arkadaşlar, yumurta yatmış. İnşallah görünüyordur. <laughs> Vuruyor bu atakslar gençler. Çok fazla yanaşmayalım. Size gurkumuzu göstereyim. Gurkum da burada. Güzel kızım. Brahmamız. 7 tane yumurta var arkadaşlar. 10 tane koyacaktım da almadı. Yani ilk gurku bile. Şişti lan. Bu yumurtayı da. Güzel kızım. Neyse karışmayalım biz onun işine. Şurada yemi suyu falan var. Yemini şuraya döküyor. Ben de buraya döküyorum bazen. Buradan daha kolay yiyor kalkmadan. Kapatayım gençler. Da kapattım ki diğer tavuklar bir şey yapmasın. Şöyle bu folluğu iptal ettik, o yüzden buraya yumurtluyorlar. Ama bu yumurtalığı en çok atakslar sevdi. Atakslar geliyor buraya oturuyor. Aha Akbey yine kapıda. 18 Mayıs'ta bu da bir yaşına girecek arkadaşlar. Daha yaşına girmeden liderliği aldım. Evet, bir kötü haber daha vereyim size. Bu tavuğu arkadaşlar büyük ihtimalle Boyka şey yapmış, eşlemiş. Maalesef tavuk biraz sakat oldu. Ben yokken eşlemiş. Şöyle göstereyim. Orada herhalde Akbey dövüşürken mi eşledi? Ne oldu bilmiyorum ama tavuğun ayağı kırılmış gibi bir şey. Kırılmış değil de dönmüş gibi bir şey. Böyle topallıyor. Ama bir şey yapamadık ya. Kaç gündür uğraşıyorum. Şöyle göstereyim. Burada bırakmamız var. Aha. Yine geldiler. Yine geldiler. Hadi gidelim. Bunlar benim peşime geldikçe o da kullanıyor gençler. Ne oldu lan? Arkadan mı saldırıyor? Aynen. Göstereyim.
Bak bu ikiye tek de dalıyor yalnız. Bu da Efe'nin oğlu işte. Bir de Efe Sussex kırması bayağı bir alancı horoz oldu. Kendi alanına gelenler affetmiyor. Hadi gidelim ihtiyarlar, hadi. Gelin. Evet. Böyle göstereyim. Aha Efe. Efe şimdi sürüyü buraya sürmüş. Bayram ne yapıyor? Burada yeşillikleri falan bayağı otlanıyorlar, yiyorlar. Efe oğlum. Aslan oğlum, aslan oğlum. Oy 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 oy. Bu arada arkadaşlar bu da bayağı bir sinirlenmiş. Gelene geçene saldırıyor misafirlere. Büyük ihtimal tavuğu gurk oldu. O yüzden kimseyi kümese geçirmek istemiyor. Gösteriyor. <laughs> En sevdiği de bu. Böyle uyurdu eskiden, böyle koyardım kolumu. Baş parmağımı koyardım, uyurdu. Küçükken. Bunu evde besliyordum gençler, biliyorsunuz. 5 horoz besledim ben evde. <laughs> 5'i de ligorindi. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.